Kime gelmiş hediye teyze? İçinde ne var?
Sürpriz, ben de bilmiyorum.
Aa, bu kutu bana mı?
Üstünde ismin yazıyordu Meral'cığım. Rüstem'in kulübesine bırakmışlar, biz de anlamadık. Kusura bakma, içini açıp baktık yani sakıncalı falan bir şey olmasın diye.
Ya bunlar çok güzel. Ya Doş baksana pomponu bile var. Ya süpermiş ya. Kızlar, burada bir sürü çikolata var. İster misiniz?
Teşekkürler Meral. Sağ ol Meral.
Hedoş'um alsana. Ya gidip yatağa dökeceğim hepsini. Çok heyecanlı.
Dur yavaş kızım, <laughs> yavaş.
Eylül. Bak. Bunları bana göndermişler. Hepsi benim.
Kim göndermiş? Cenk mi?
Ay yok. O olsa üstüne kocaman adını yazardı. Bu arada istediğin tokalardan alabilirsin. Hatta sana ödünç verebilirim.
Tamam sağ ol da.
Annemdir. Ya sonra yıkılırım diye ümitlenmek istemedim ama var demek ki. Ya beni düşünüyor, beni seviyor.
İyi tamam da niye o zaman ortaya çıkmıyor?
Bilmiyorum. Belki Kader'in annesi gibi bir kocası ve başka çocuğu vardır. Aslında eminim de. Ya başka neden olabilir ki sence?
Bilmiyorum ama inşallah en kısa zamanda karşına çıkar.
Ya inşallah. Ben de çok istiyorum. Umarım çıkar.
Ya böyle abuk subuk şeylere gitmeyelim Kader ya. Bu ne böyle?
Ya vallahi o iğrenç sakal da nasıl kaşındırıyor?
Kızlar geldiniz mi?
Yok gelmedik. Sen ne örüyorsun nenem?
Serkan'a yılbaşı hediyesi atkı.
Aha benim niye aklıma gelmedi?
Çünkü sen odunsun canısı. Böyle incelikler aklına gelmez.
Kızlar, çikolata alsanıza.
Allah'ım çikolata.
Annem almış. Bak.
Çok tatlıymış.
Ev gibi.